Buyurun.
Selam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kendime bir double espresso alıyordum. Aklıma geldi birden, dedim ki Meltem Hanım gibi akıl ve zeki bir kadın bir double espresso'ya asla hayır demez.
Teşekkürler.
Ve yine dedim ki Meltem Hanım gibi hoş ve bakımlı bir kadın asla ve asla double espresso'nun içine rafine şeker koymaz.
Doğru.
Nasıl biliyorum bunları ya? Nasıl biliyorum hayret yani. Bazen inanır mısın Meltem Hanım? Kendi kendime soruyorum. Yani diyorum var mı diyorum. Bu kadar çok şeyi nereden biliyorsun? Yani bilmiyorum diyorum kendime. <laughs> Yani bazen kendime bu bilgeliğimden dolayı bir plaket veresim geliyor ama işte mütevazı yapım engel oluyor. <laughs> Meltem Hanım, duyduğuma göre sizin eşiniz inşaat işiyle iştigal ediyormuş.
Doğru. Yani ben kendimi bildim bileli Haluk inşaat sektöründe.
Güzel o zaman ya, şimdi bizim bu yeni antrepolar yapılacak ya. Şimdi düşünüyorum da biz neden sizin kocanızın şirketinden de teklif almıyoruz?
Ben prensip olarak hiçbir konuda eşimin şirketinden teklif almam.
Çok profesyonel bir yaklaşım, sizi takdir ediyorum. Ancak bu sizin için geçerli, benim için değil. Çünkü kocanızın eşi olan sizsiniz, ben değilim. <laughs> O yüzden o teklifi ben alabilirim. Ve de içimde bir his var. Bu teklif kocanızla bizim aramızda çok pırıltılı bir işbirliğinin başlangıcı olacak.
Haluk ve siz?
Hı hı.
Pek sanmıyorum.
Neden?
Yani siz pek anlaşamazsınız.
Çok teessüf ediyorum Meltem Hanım. Yani bunca senedir aynı şirketteyiz ama siz beni hiç tanımamışsınız. Benim dünyada anlaşamayacağım insan yok. Yeter ki kalpler bir, teklifler düşük olsun. <laughs>
Yani Arda Bey, ben sizi tanıyorum. Eşimi de tanıyorum. Siz anlaşamazsınız.
Şimdi yani Meltem Hanım, sizin bu böyle beni merak içine gark eden konuşmalarınız, yani böyle bende bir bu gizem bende böyle bir adrenalin etkisi yaratmaya başladı. Yani ben kocanızı merak ettikçe ediyorum siz böyle konuştukça ve ben o teklifi kesin alacağım. Evet, ben kocanızla tanışacağım. Kocanızla tanışacağım, üzgünüm. Sizin tek yapmanız gereken gerekli ortamı sağlamak. Gerisini bana bırakın. Gerisi bende, kocanızla tanışacağım. Şimdi Meltem Hanım, o zaman biz nasıl dizayn edelim bu buluşmayı? Yani bir toplantı mı set etsek? Ne bileyim yani mesela ben ona gitsem, o bana gelse ya da ortada bir yerde mi buluşsak?
Arda Bey, biz hiç bu işe kalkışmasak, yani mutlu mesut yaşasak, en azından hani iş sebebiyle eşimle yolum kesişmese.
Yani belki olabilirdi ama artık çok geç. Çok geç, bana eşinizi öyle bir anlattınız ki benim bu adamla mutlaka tanışmam ve o teklifi almam lazım. Siz sadece beni tanıştırın, gerisini merak etmeyin, bana bırakın.
Arda Bey, her taraf inşaat şirketi dolu.
Evet ama yani bizimki biraz sıkıntılı bir proje. Yani bize çok tecrübeli biri lazım. Kim gibi? Mesela eşiniz gibi.
Haluk müthiş bir inşaat mühendisidir. İşini çok sever. İş arkadaşlarına hiç laf söyletmez ama zor biridir.
<laughs> Biz ne Haluklar gördük Meltem Hanım. Siz bizi tanıştırın, gerisini bana bırakın. Ben mutlaka ve mutlaka bununla anlaşırım. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Siz sadece ve sadece bizi tanıştırıyorsunuz. Ondan sonra geriye çekiliyorsunuz. Geri kalanı bana bırakıyorsunuz. Biz işi kendi aramızda bağlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kahvenizi yudumlayın.
Ya.
Selam.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Arda Bey en yakın arkadaşım Gönül. Arda Bey bizim yönetim kurulumuzdan.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler.
İyisiniz?
Teşekkür.
Siz hiç rahatsız olmayın. Sohbetinize kaldığınız yerden devam edin.
Gönülcüm, Arda Bey çok maceraperest bir insan. Haluk'la tanışmak ve onunla iş yapmak istiyor.
Aa, Haluk'la iş yapılır. Onu söyleyebilirim yani. Haluk işini çok iyi yapar. Ama işin patronu bile olsanız işine karıştırmaz. O durumu vardır.
Evet. Yani alt üst ilişkisi yoktur pek Haluk'ta. Yani bir şeyi eğer doğru biliyorsa asla değiştiremezsiniz.
Size bir şey söyleyeyim mi hanımlar? Ki bunu dünyayı tam 7 kere dolaşmış biri olarak söylüyorum. Ben bu Haluk'u çok sevdim. Çok sevdim. Benim bu adama içim ısındı ya. Kanım kaynadı ve ben bu adamla tanışacağım. Buna kimse engel olamaz. Biz tanışacağız. Bunun dönüşü yok.
Siz bilirsiniz.
Ve size bir şey daha söyleyeyim hanımlar. O da beni çok sevecek. Yazıyorum. O da beni sevecek.
Ben de bir şey söylerdim ama neyse.
Hoş geldiniz.
Selam.
Merhaba.
Hafta sonu yürüyüşüne çıkmıştım. Baktım sizin apartmanın önündeyim. Kendi kendime dedim ki ya buraya kadar gelmişken uğramadan gitmek olmaz. Hem fırsat kaçırmak da istemedim.
Çok iyi etmişsiniz. Buyurun, buyurun.
Güvenlikte büyük bir kalabalık vardı. Hayırdır, meeting falan mı var?
Aa, gelmişler mi şimdiden? Buyurun, buyurun, buyurun. Haluk'cum, <clears throat> misafirimiz geldi.
Ha. Selamlar Haluk Bey.
Merhaba.
Haluk'cum, Arda Bey, yani ismini duymuşsundur bizim yönetim kurulu üyelerimizden.
Duydum.
Ne ikram edebilirim size?
Varsa bir filtre kahvenizi alırım Meltem Hanım ama yoksa herhangi bir kahve de olur.
Ben hemen hazırlayayım.
Neticede kahve bahane, muhabbet şahane. <laughs> Ne izliyoruz?
Maç.
Futbol. Ya bu futbol ne kadar saçma bir spor ya, değil mi Haluk Bey? Yani ben şahsen mesela bir golf, bir kriket daha çok tercih ediyorum. Çünkü insanın beynine hitap ediyor. Zeka isteyen spor. Oysa böyle böyle ittir kaktır yani. Bu tekme tokat. Yani inan bir kriketin derinliğinin yanında ya şu futbol çok proletarya oyunu kalıyor ya. Değil mi Haluk? <laughs> Kimler oynuyor?
Nice, Strasbourg.
Nice, Fransa. Ah, bayılırım Nice'e. Gittiniz mi?
Hayır.
Ya mutlaka gitmeniz lazım. Nice ya, dünyanın en güzel şehirlerinden biri. Zaten Nice İngilizce'de nedir? Nice. Oradan belli. Côte d'Azur'un incisi. Ben var ya bazen böyle İstanbul'da bunaldığım zaman, sıkıldığım zaman buranın keşmekeşinden kurtulmak için biniyorum uçağa, gidiyorum Nice'e. Orada var ya böyle Castle Hill tepesi var bir tane. O tepede böyle alıyorum elime espressomu. Var ya Côte d'Azur'un o mavi, o serin sularına böyle bakıyorsun böyle bütün stresimi, bütün sıkıntımı orada bırakıyorum geliyorum. Yolda değil ha, 4 saatlik bir şey. Business class'ta farkına bile varmıyorsun. İzlanda'ya gittim mi Haluk? İzlanda'ya gittim ya. İzlanda enteresan şimdi. Herkes onu buz bilir ya. Yok be ya. Fokur fokur kaynıyor. Her yer yanardağ. Patır patır patır. Millet soğuk sanıyor abi. Ben sıcaktan bunaldım ya. İzlanda öyle bir yer. Enteresan. Çok enteresan gerçekten.
Buyurun kahveniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun.
Yürü be, yürü! Ne oluyor yukarıda ya?
Merve'nin takipçileri gelecekti herhalde, onlar geldi.
Güzel, güzel. Fena değil. Gayet güzel.
Afiyet olsun.
Ama yani benim tercihim aslında Kolombiya kahvesi. Yani geçen sene Kolombiya'ya gittim ben. Orada bana bir kahve verdiler. Kahve içtim yahu dedim kendi kendime Allah'ım dedim bu kahvesi bizim İstanbul'da içtiklerimiz ne? Öyle böyle değil. Tiryakilik yaptı bende ya. Günde 3 kupa 4 kupa kahve içiyorum. Dayanamadım gelirken bavulu ağzına kadar kahveyle doldurdum. Burada da devam ettim. Ya geçen gün ne olsa beğenirsin. Ne olsa beğenirsin. Kahve bitti. Evde baktım kahve bitmiş. Ne yapacağım şaşırdım artık haftaya falan bir gün ayıracağım kendime. Kolombiya'ya günübirlik gideceğim kahve alıp geleceğim. <laughs> Ama bu da güzel. Bu da güzel hiç fena değil. Siz nereden aldınız?
Marketten. Yani Kolombiya'ya kadar gitmenize gerek yok. Burada da satılıyor.
Yani şimdi o da bir seçenek tabii ama yani ne demişler Haluk Bey? Çiçek dalında güzel. Her şeyi yerinden almak lazım. Mesela ben gidiyorum, menba neresiyse, kaynağı neresiyse her şeyi oradan alıyorum. Bak bak, geçenlerde canım Brüksel lahanası çekti. Ne yaptım bil bakalım. Bil, bil. Heh, ne yaptım? Kalktım uçağa bindim, gittim Brüksel'e. 4 saat. Business class'ta farkına bile varmıyorsun. İndim, lahanaya doydum. Lahanayı yedim, yedim. Nasıl iyi geldi. Öyle abi, her şeyi kaynağında yiyeceksin. Ya mesela ben Washington'a gittim biliyor musun portakal suyu içmeye. Kur bağlantıyı. Ha, kur. <laughs> Sohbet şahane ya. Bu maç kimin?
Tottenham, Liverpool.
Tottenham, ha, Londra takımı. Ya Londra, bayılırım ya. Senede en az 4-5 kere gidiyorum ben Londra'ya. Muhteşem bir yer. Herkes yağmurundan, çamurundan bahseder. Yahu Londra'nın yeşili meşhur yeşili Hyde Park diye bir yer var. Duymuşsundur ya. Ben o parka ilk gittim kendi kendime dedim ki hayda bu nasıl park ya? Bu parksa bizim İstanbul'dakiler de öyle dev bir yer. Bak ne kadar büyük anlatayım ben sana. Bak ben böyle formumu korumak için 30 bin adım yürüyorum. Tamam mı günde? Hyde Park'ın bir tarafından başladım 30 bin adım yürüdüm. İnanmazsın, inanmazsın 30 bin adımda başladığım yere gelemedim ya. Böyle kocaman bir yer. <laughs>
Biz bu ara pek seyahat edemedik.
Ya olsun ya, ben varım ya. Ben anlatırım. Dert değil gittiğim yerleri. Siz de görmüş kadar olursunuz. Mesela bak şimdi öbür takım ne? Liverpool. Liverpool anlatayım ben sana. Şimdi diyeceksin Liverpool'un anlatacak nesi var? İki kelime söyleyeceğim sana. Bak iki kelime Liverpool'la ilgili. Fish, chips. Ya balık, patates. Ya balığın her türlüsü orada. Patatesin her çeşidi orada ya. Ben orada bir balık yedim ya. Ben dedim ki bu balığı yedikten sonra bizim İstanbul'dakiler ne? Ya onu bırak sen. Bak iki kelime daha söyleyeceğim sana. Derler ki İngiltere mutfağı diye bir şey yok. Yahu var. Bak duydun mu hiç? Sunday roast. Hadi bakalım. Sunday roast. Ne biliyor musun? Brunch. İngilizlerin brunch. Hani bizdeki pazar brunch gibi ama öyle iki tane yumurta koydum, iki çeşit peynir koydum öyle falan değil. Adamlar et koyuyor kardeşim. Kahvaltıda salam, sucuk, domates, jambon hepsi var. Onları karıştırıyorsun, karıştırıyorsun, yiyorsun. Adamlar kahvaltıda et yiyor ve oradaki eti ye. Yahu dersin ki İstanbul'da et mi yedim ben? Böyle bir yer ya. Bak Liverpool. Bilmez kimse. Siz biliyorsunuz. Sayemde. Haluk bunlar kim Haluk? Haluk şişt, bunlar kim? Kimler oynuyor?
Feyenoord Ajax.
Feyenoord, Rotterdam takımı. Hollanda ya tam mevsimi. Hollanda muhteşem bir yer ya. Netherlands. Netherlands ne demek? Suyun altındaki yer. Ben gittim gördüm ya. İnsanlar şnorkelle geziyor sokakta. <laughs> O da işin esprisi canım. Tamam yani şehir su seviyesinin altında ama inanmazsın ya. Kültür seviyesi çok yukarıda. Adamlar çok aşmış ya. Başka bir boyutta bakıyorlar. Orada bir konsere git. Haluk orada bir konsere git. Bir daha İstanbul'da konsere gitmez. Ya benim burada dinlediklerim nedir dersin yani. <laughs> Bak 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 öbür takım da Ajax. Ajax nerenin takımı? Nerenin? İşte <clears throat> Amsterdam. Amsterdam neresi? Başkent. Başkent. Ama bak biliyor musun Rotterdam daha büyük. Fakat başkenti Amsterdam'a vermişler. O yüzden bunların arasında bir çekişme, sürekli bir kıskançlık. Bak maça da yansımış zaten belli. Bak orada hala birbirlerine nasıl faul ediyorlar. Ama bir şey söyleyeyim mi sana? Bir ortak yönleri var. Bir ortak yönleri var bak dikkat et. Bak Amsterdam, Rotterdam. Ne? İkisi de damla bitiyor. Neden? Çünkü Flemenkçe'de dam şehir demek. Şehir olduğu zaman damsız girilmez. <laughs> Ya sen de sohbet. Harikaymış Haluk ya. Dur ya bir şey daha anlatayım ben sana. Bak şimdi. Amsterdam'a gitmemişsiniz ya. Bak şimdi ben bir anlatacağım. Amsterdam'a gitmiş kadar olacaksın. Bak şimdi Amsterdam'a giriyorsun. Orada bir meydan var. Meydanın adı ne? Tahmin et. Söylediklerimden tahmin et. Dam meydanı. <laughs> Dam meydanı. Nerede biliyor musun? Dam meydanda. <laughs> Haluk ya.
Arda Bey, ben size bir şey ikram etseydim.
Evet. Ya vallahi ben çok mutluyum. Çok keyifliyim ya. Bu sohbet muhteşem. Ben ne dedim size? Neyse ne diyorduk? Amsterdam. Meydandasın ya. Meydandan böyle git oradan sola dönüyorsun. Ama bak ilk sol değil. İlk sola gidersen yanlış yerlere gidersin şimdi. Orada ikinci sola gidiyorsun.
Yürü!
Yapsana adamı.
Yürü be! Hadi be! Lan vur!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.